Boymadım mı daha? Hadi gel şu davarlara bak ya. Tamam ya ben gidiyorum ya. <gülüyor> <gülüyor> hey! çit çit. Vallahi biliyordum, vallahi biliyordum. Bir gün geleceklerini biliyordum. Ne oldu? Ne oldu? Ne Ay toprağım, hoş geldin be, hoş geldin be! Sen ne bi' Plüton'dan seven? Yok, ben Silifke'denim. Kod mu? Ne kodu? Alo, merkez! Gözde olun be, gözde! Oy sizin göndereceğiniz uzay mevkini, ne var? He? Çevik mi var? Alo? Vay kardeşim vay, gel seni bir yemeğe götüreyim, acık mısındır? Gel! Vur davulcu da ola! Bu kim lan? Nereden buldun bunu? Uzaylı enişte ışınlandı geldi. Aa, nereden buldun bu robotu? Sana değil hanımıma getirdim. Ulan bir uzaylı karşılamadığımız kalmıştı bu nedir ya? Haydi içeri geçin lan öyle öne karşı. Çay içer misin toprağım? Çay nedir? Çayı nereden bilsin lan kozalak? Şeyse motor yağı da var yani. Hemşerim karıştırıyor herhalde. Ben robot değilim. Uzaylıyım. Plüton'dan geldim ben. Benden de Nide'den geldim. Plüton'dan buraya ne yakıyor ya ortalama? İki buçuk yaklaşık. Plüton da öyle yakıyor. Tüp taktırsaydın keşke. Bir dur, nereden bilsin tüpü? Sizin orada rezerv bulunmuyor mu ya? Haydi bardaklar nerede kaldı? Çayı katalım. Bıktım senden be. Ne işin bitiyor, ne misafirin bitiyor? Tehlikeli bir cisim yaklaşıyor. Korkma, bizim gelin o. Haydi canikom. Ay senin şu tatlı dilin yok mu? Geliyorum be. Anam, o ne kız? Seni için getirttirdim Uzaylı. Bu mu misafir? Sana yardımcı olacak. Benim ne benim yok. Sessiz ol lan. Lan kayın oğlan nereden buldun bunu? Ben bulmadım kendi şınlandı geldi. Oğlum bunun bakımı zordur, nerede bakacağız buna? Bizim sanayide arkadaşlar var, oradan çözeriz işi. Dikkat et de devreler elinde kalmasın. Baksana benden iyi çalışıyor. Senin çalıştığı mı var zaten? Kimi görsem senden iyi çalışıyor. Eh. Ortak eksik ne olur buradan tamamlarız ha. Yok bende her şey titanyum. Sende ibret titanyum mu? Dikkat et çarpar. Oğlum yeni mi söylüyor lan? Abi. bu USB girişi var mı ya? He ee, var var. <laughs> Git bir sor. Ben bir deneyeyim gelin. Yani Denedim. sorayım de. gelin. Yandı bana! Ne oldu lan? Platon yarması. Sizin köyde de herkes çok merak ediyor Sen bayağı akıllı bir şeye benziyorsun lan. Ben de yapar zeka var. Hem de son model. Bende de Brot Bey var. Uzayda kaç okuduruz? Tüplü model gitmiyor bizim orada. He anladım. Dolar hakkında ne düşünüyorsun? Dolar ne olur? Vallahi çalışırsanız düşer. Aferin bunu bildin. Emekliye zam geliyor mu? Yeni geldi ya. Peki onu bildin, bunu bildin. Kozalak ne demek? Bunu bil bakalım. Ne? Kozalak. Kozalak ne? Kozalak. Kozalak. Kozalak aramıyor. Kozalak. Ulan her şey her yerde sorulur mu be? Gene iyi dayandı. Ulan ben size demedim mi? Çelikten de olsa dayanmaz bize darak. Bak patladı uzaylı kozalak.